Hepinize merhaba arkadaşlar. EvStar yarışmasının ikinci bölümüyle karşınızdayız. Evstar'da birinci haftayı oldukça keyifli geçirdik. Birbirinden güzel performanslar izledik. Geçtiğimiz haftayı sizlerin oyları sonucu arkadaşımız Ferhat Yaycı birinci olarak tamamladı. Şimdi o performansı hatırlayalım. Evet, Ferhat'ı bir kez daha tebrik ediyoruz. Hemen hatırlatmamızı da yapalım. Evstar'a katılmak istiyorsanız evstar@tonguçakademi.com'a ortalama 1 dakikalık yetenek videonuzu gönderiyorsunuz. Çekimi yaparken de dik tutmak yerine telefonunuzu yan tutarak çekerseniz çok güzel bir görüntü elde edebilirsiniz arkadaşlar. O zaman vakit kaybetmeden yarışmamıza geçeceğiz ama sizlerden çok sayıda video geldi yine bu hafta. O videolardan güzel bir kolaj hazırladık. Hep beraber onu izleyelim.
Gitme gitme gittin yollardan dönülmez geri.
Kurbağa sesi. Maymun sesi.
Evet, gönderdiğiniz tüm videolar için teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Bilmeyenler için EvStar yarışması nasıl bir yarışma olacak ondan hemen bahsedelim. Evstar'da 4 hafta boyunca her hafta bir arkadaşımız performansıyla birinci olmayı başaracak. Sonrasında ise finale kalan arkadaşlarımız yeniden bir performans sergileyecekler ve bu performanslarla sizlerin oylamasına sunulacak. Peki biz oylamayı nasıl yapıyoruz ondan da hemen bahsedelim. Sağ üstte gördüğümüz i butonuna tıklayarak yarışma sonunda istediğimiz bir arkadaşımıza oy verebiliyoruz. Ya da YouTube topluluk bölümünden yine beğendiğimiz performansa kolaylıkla oy verebiliriz. O zaman daha fazla vakit kaybetmeden ilk performansımıza geçelim diyorum. İlk arkadaşımız yarışmaya Uşak'tan katılıyor. Bizlere Papatya Gibisin şarkısını söyleyecek. Karşımızda Mehmet Ali Karadedeli.
Papatya gibisin beyaz ve ince, eziliyor ruhum seni görünce. İsmin dudaklarımı yakıyor neden? Nedir bu çektiğim senin elinden? Yalvarırım sana gel üzme beni. İnan bana çok seviyorum seni. Gel kollarıma artık bekliyorum. Papatyam seni özlüyorum.
Evet, Mehmet Ali'yi bu romantik performansından dolayı kutluyoruz. Gördüğünüz gibi Türkiye'nin birçok yanından arkadaşlarımız bize video yolluyorlar. Eğer siz de şu an bu videoyu izliyorsanız ve yeteneğiniz olduğunu düşünüyorsanız bence hiç çekinmeyin ve videonuzu gönderin derim. Evet, vakit kaybetmeden o zaman ikinci performansımıza da geçelim diyorum. İkinci arkadaşımız yarışmaya Kıbrıs Girne'den katılıyor. Bizler için Legolarla yaptığı bir stop motion gösterisini sergileyecek. Stop motion ne diye bilmeyenler varsa hemen kısaca bahsedelim. Fotoğrafların belli bir hikayeye bağlı bir şekilde arka arkaya konularak bir video oluşturulması diyebiliriz. Evet, karşımızda arkadaşlar Şeyma Dil. Evet, stop motion videosundan ötürü Şeyma'yı da kutluyoruz. Yarışmamıza devam edeceğiz ama bu hafta da çok özel bir konuğumuz var. YouTube'da yaptığı coverlarla milyonlarca dinlenen genç ve yetenekli bir arkadaşımız var şimdi. Karşınızda Zehra Cücük.
Hepinize merhaba, ben Zehra. Bir önceki bölümdeki performans videolarınızın hepsini izledim. Hepiniz çok yetenekli, çok güzelsiniz. Videolarınızı göndermeye devam edin. Bu haftanın konuğu benim. Sizlere Yapma Ne Olursun şarkısını söyleyeceğim. Ananas gibi, ahududu gibi ama daha çok avokado gibi tabii bunu ben bilirim, bir de benim gibileri. İnan ki, inan ki denedin bizi, ruhumun ikizi sandım, aynı parmaklarımızın izi. Seni gördüğümde vurdu bir kalp krizi. İnan ki, inan ki yaramaz kedi yok ki tabii dili, nasıl söyler ki sana olanı biteni. Yokluğunda kaldım ben bir kemik bir deri. İnan ki, inan ki zor, çok zor. Yapma ne olursun, bırak o yerimi doldursun. Bana ihtiyacın olursa Sarıl ona elbet unutursun. Yapma ne olursun, bırak o yerimi doldursun. Bana ihtiyacın olursa sarıl ona elbet unutursun. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Umarım sevmişsinizdir. Sizin de videolarınızı izlemek için sabırsızlanıyorum. Hepinizi çok öpüyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.
Ağzına sağlık Zehra, teşekkür ediyoruz. Umuyoruz ki karantina sonrasında seni stüdyomuzda da konuk ederiz ve çok daha uzun bir süre dinleme fırsatı buluruz. O zaman gelelim 3. performansına, haftanın 3. performansı. Arkadaşımız Mersin'den katılıyor. Bizlere Chopin'in Fantasy Impromptu parçasını çalacak. Karşımızda Edip Dabba. Evet, arkadaşımız Edip'i de performansından dolayı tebrik ediyoruz. Bu bestenin şöyle de ilginç bir hikayesi var. Chopin bu parçayı yaptıktan sonra kesinlikle hiçbir yerde yayınlanmasını istemiyor. Çünkü Beethoven'ın Moonlight Sonata isimli parçasıyla bazı benzerlikler taşıyor. Hem bu benzerlikler sonucu eleştirilmekten birazcık çekiniyor, hem de Beethoven'a belli ölçüde bir saygı duyuyor ve arkadaşına şöyle diyor. Ben öldükten sonra bu besteyi kesinlikle imha et. Fakat arkadaşı bu söze uymuyor. O vefat ettikten bir süre sonra bu parçayı yayınlıyor ve malum şimdi en büyük sanat eserlerinden, en çok sevilen Chopin parçalarından biri haline geliyor. Birçok sanat eserinin, birçok sanatçının böyle ilginç hikayesi var. Bu da onlardan biriydi. Evet, sırada günün dördüncü performansını sergileyen arkadaşımız var. Bizlere İstanbul'dan katılıyor ve Mağusa Limanı adlı türküyü söyleyecek. Karşımızda Elanur Alkan.
Mağusa limanı, limandır liman aman aman. Mağusa limanı, limandır liman aman aman. Beni öldüren de yoktur din imanı.
Beni öldüren de yoktur diliman.
Evet, Elanur'u da tebrik ediyoruz performansından ötürü. Selda Bağcan'ın da seslendirdiği çok güzel bir türküyü söyledi bizlere. O zaman oylama öncesi günün son performansı. Arkadaşımız bizlere Ankara'dan katılıyor ve bir kara kalem çizimini sergileyecek. Karşımızda Fatma Bera Ersoy. Evet, Iron Man çizimi içinde Fatma'yı kutluyoruz. Gerçekten birbirinden güzel 5 tane performans izledik arkadaşlar. Samimiyetle söylüyorum. Ben olsam hangisine oy verirdim bilmiyorum. Sizin de işiniz zor gerçekten. O zaman biz bir günün performanslarını tekrar oylama öncesi bir hatırlayalım. Sonrasında oylamaya geçelim.
Papatya gibisin beyaz ve ince, eziliyor ruhum seni görünce.
Mağusa limanı, limandır liman, aman aman.
Evet, günün tüm performanslarını izledik. Yavaş yavaş kafanızda hangi arkadaşımıza oy vereceğinizi oluşturduğunuzu düşünüyorum. O zaman şimdi oylama zamanı. Sağ üstte gördüğünüz i butonundan ankete tıklıyorsunuz ve ankette en sevdiğiniz, en beğendiğiniz performansı kolayca oylayabiliyorsunuz. Tekrar hatırlatalım. Sağ üstte bir i butonumuz var. O i butonundan ankete giriyoruz ve istediğimiz arkadaşımıza oyumuzu veriyoruz. İlk yöntemimiz bu. İkinci yöntemimiz YouTube topluluk bölümüne gidiyoruz. Tonguç Akademi'nin topluluk bölümünde en beğendiğimiz Arkadaşımıza oyumuzu veriyoruz. Bu iki oylama sonucu değerlendirilecek ve en çok oyu alan arkadaşımız bu haftanın birincisi olmayı başaracak. Çok güzel bir hafta geçirdik. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Şimdiden tüm katılan arkadaşlarımızı tebrik ediyoruz. Bir sonraki hafta, 3. haftada Evstar'da tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.